Merhaba, Rigel Remedy'nin frekansına hoş geldin. Bu olumlamalarla bel, sırt, boyun, omuz ve siyatik bölgemde biriken tüm yükleri sevgiyle serbest bırakmaya, bedenimde taşıdığım tüm eski yükleri, korkuları, kaygıları ve dirençleri sevgiyle çözmeye niyet ediyorum. İlahi şifa enerjisinin omurgamdan köklerime kadar özgürce akmasına ve ilahi sevgiyle bedenimin kolaylıkla şifalanmasına izin veriyorum. Her hücrem sevgiyle yenileniyor, şifalanıyor. Her nefesim huzurla doluyor. Omurgam beni güvenle taşıyor, ben de kendi hayatımı sağlamca taşıyorum. Sınırlarımı kolaylıkla ve sevgiyle çiziyor. Kendi alanımda güvenle yaşıyorum. Duruşum dik, özüm sağlam. Kendime güvenle ilerliyorum. Belim, sırtım, omuzlarım ilahi sevgiyle sarılıyor ve şifalanıyor. Ben her zaman ve her koşulda destekleniyor ve ilahi olarak korunuyorum. Duygularımı ve fikirlerimi özgürce ifade ediyorum. Sesim, hislerim ve varlığım değerli. Maddi ve manevi tüm yükleri serbest bırakıyor, hafifliyorum. Ben yeterliyim. Ben değerliyim. Ben olduğum halimle sevilmeye layığım ve hak ediyorum. Maddi ve manevi tüm ihtiyaçlarım ilahi güçten, sevgiyle ve bereketle karşılanıyor. Ben sağlıklıyım, huzurluyum ve mutluyum. Hayat yolumda güçlü, özgür ve dengeli adımlarla ilerliyorum. Evrenin sonsuz desteği arkamda. Ben güvenle yol alıyorum. Sinir sistemim gevşiyor, bedenim huzurla onarılıyor.
Bedenim gevşiyor, ruhum hafifliyor, zihnim özgürleşiyor ve berraklaşıyor. Hayat bana ihtiyacım olan güvenliği her zaman sağlıyor. Duygularımı özgürce, kolaylıkla ve net bir şekilde nezaketle ifade ediyorum. Sevgiyi almayı ve vermeyi kolaylıkla kabul ediyorum. Güvende olmak benim doğal hakkım. İlahi güç beni her an görüyor, duyuyor ve destekliyor. Hayatımda dengeyi seçiyorum. Bana ait olmayan ve taşıyamayacağım fazlalıkları kolaylıkla ve sevgiyle bırakıyorum. Hayatın bana sunduğu her desteğe şükran duyuyorum. Görülüyor, değerim biliniyor, içimdeki sevgi parlıyor. Hayatımdaki her destek, her dost, her sevgi için kalbim şükranla dolu. Her nefeste şifa alıyorum. Her nefeste bedenim yenileniyor. Yaşam yolumda güvenle ve özgürce ilerliyorum. Sağlığım yerinde. Ben güvendeyim ve korunuyorum. Gücümü sevgiyle kullanıyor. Adımlarımı özgürce atıyorum. Geçmişi sevgiyle bırakıyorum. Bugünü hafiflikle, kolaylıkla ve keyifle yaşıyorum. Kendimi hem köklerime hem geleceğime güvenle teslim ediyorum. İlahi güç bana sevgiyi, bolluğu ve güveni cömertçe sunuyor ve bana sunduğu tüm destekleri kolaylıkla almaya hazırım ve alıyorum. Omurgamda hayat enerjisi özgürce akıyor. Her hücrem sağlıkla yenileniyor.
Kendime ve başkalarına şefkatle yaklaşıyorum. Her nefeste güç, her adımda güven, her anda sevgi hissediyorum. Sorumluluklarımı sevgiyle ve kolaylıkla taşıyorum. Benim sesim değerli. Benim varlığım güçlü. Benim bedenim şifalı. Bedenimle barışıyorum. Bedenim bana şefkatle hizmet ediyor. İlahi güç bedenime huzur, ruhuma dinginlik, yoluma kolaylık getiriyor. Kendi alanımda güvendeyim. Yaşam bana dengeli ilişkiler sunuyor. Her nefesle güven, sevgi ve özgürlük bedenime doluyor. Sesim değerli, hislerim kıymetli. Ben kendimi duymayı seçiyorum. İçimdeki tüm duygular sevgiyle kabul ediliyor ve dönüşüyor. Ben özgürüm. Bedenim de ruhum da hafifliyor. Hayat benimle uyum içinde akıyor. Ben de onunla birlikte akıyorum. Kendimi ifade etmek benim doğal hakkım. Her sözüm ve hissim değerli. Omurgam, sinirlerim ve kaslarım sevgiyle gevşiyor. İçimde özgürlük akıyor.